Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Serimizin adı Hungry Shark oynuyoruz. Sesini biraz kısayım oyunun. Hatta full kısayım da. Sesim gelmiyor olabilir. Neredeydi lan o? Seçeneklerde miydi? Ses kapalı. Tamam. Hemen giriş yapalım. Ben bayağı bir oynadım. Bayağı bayağı bir oynadım. Megalodon aldım. Oyunu çok beğendim. Videosunu çekeyim dedim ve şu an çekiyorum. Bence oyun çok güzel. Siz de oynayın. Size de tavsiye ederim. Nasıl bilgisayarda oynuyorsun diye sorarsanız. Buradan bir şey mi geçti lan? Nasıl bilgisayarda oynuyorsun diye sorarsanız benim notebook arkadaşlar. Android oyunları indirebiliyor. Kendi özelliği. Ben de indireyim, videosunu çekeyim dedim. Hem biraz şey olur. Umarım ki herkes çekmemiştir. Şuna bak ya. Abi ne kadar saçma ya. Koca gemiye dokunuyorum. Yıkılıyor. Bak. Salaklar o küçücük şeylerden korkmuyorlar. Kocaman şeyden korkuyorlar. Geber lan. Hava atıyor. Ay. Arkadaşlar koca babayı almayı düşünüyorum da. Hemen al diye 900 elmas istiyor. Yani bunu biriktiremem ben. Biriktirmek de istemiyorum. Megalodon'u full seviye yaptığımda, yani 10'da 10 yaptığımda onu bir parayla almayı alabiliyoruz. Ben öyle yapacağım. Öyle alacağım çünkü elmas alması çok sıkıntı olur. Bence sıkıntı olur da. Elması nasıl alacağım ben onu abi? Anca hile yaparak. <laughs> Tabii yapmayacağız. Ne yapıyorsun ya? Kırbaç vuruyor lan. Kırbaçlıyor bir de. Küçücük boyu var. Türlü türlü huyu var. Evet. İnsan yok mu burada? Varmış. Tekne varmış. Oo, aha, egzotik kuş. Onu öldürmeyeyim seni. Yes. Ben yedim onu.
Hele ne havan kime senin? Helikoptere binmiş oradan bana artistik taslıyor. Havanı söndürürüm senin öyle. O neydi lan? İki kişi karışmış. <laughs> Bir altın bir normal. Elmas. Oy. Geberin la, geberin la, ge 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 geberin la. Hop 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 sen düşme. Oraya nasıl kaçacaksınız ki siz? Koskoca ada var orada. Yedim mi ben onu? Yemişim. Baba kırbaçlıyor bak. Hayır yemez. Lan. Salağa bak. Arkadan şey atıyor. Füze. Füze midir? Roket midir? Torpil midir? Megalodon mu? Aynen. Büyük beyazda öyle şey yapmıyor. Yavaş çekim olmuyor. Megalodon yedim yine. Yeah. Geber lan. Şu boyuyla bana mızrak tutuyor. Buran nere? Ya 10 kere geldim buraya ya. Robo maymunu alacağız buradan. Yaz geldin artık. Na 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 na. Na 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 na. <clears throat> Robo maymun. Arkadaşlar sesim az geliyorsa özür dilerim. Sesi full açın öyle geliyorsa. Gerçekten özür dilerim ya. Sesim çok az geliyorsa. Bunalık geliyorsa. Uf, öleceğim ya. Yiyecek yemek falan da yok. Bu da vardı galiba. Evet, anlamıyoruz. Şöyle. Ama burada tuvalet fırçası. Ya of. Arkadaşlar biliyorsunuz ben tek video çekiyorum. Yani bir videoda tek el oynuyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. İyi günler. Bay bay.